Babamla konuşmadan evvel seninle bir konuşmak istedim Ertuğrul.
Merak ettiğin beyliğe aday olup olmayacağımsa beni bilirsin ağabey.
Vallahi bilir miyim pek emin değilim. Toy senin, av benim olsun diyen o genç adamı çoktan kaybettim. Halep'e elçi olarak gidip Halime Sultan'la yolun kesiştiğinden beri çok değiştin Ertuğrul.
Ben aynı adamım ağabey. Eğilip bükülmeden ayakta durmaya çalışıyorum sadece. İkimizin de hedefi her zaman aynı oldu. İkimiz de obanın daha güçlü ve daha huzurlu olmasını istedik.
İkimizin de hedefi aynıydı. Aynıydı. Lakin sen dağları tepeleri aşmak istedin.
Sen de düz ovada gitmek.
Senin bu kararların çok canımızı yaktı Ertuğrul. Çok can kaybettik. Artık bunu babam da görür.
Yol odur ki doğruya varır ağabey. Dağı, tepesi, karı, çığı olmaz. Göz odur ki hakkı görür. Er dediğinse alçakta durur. Yüceden bakan gözse göz değildir. Merak ettiğim buysa dağda tepede dolanırken kendimi kaybetmedim abi. Ben hala o bildiğin Ertuğrul'um. Toyda ne babamın ne de ağamın karşısına çıkıp diklenmem. Utanıp sıkılmadan dillenmem. Bunu da böyle bilesin ağabey.
Senin dilin boyunu aştı Ertuğrul.
En azından başkasının ağzıyla söylemez ağabey.
Sen ne demek istersin?
Kayının beyinde haslet ararsam önce kendi ağzıyla konuşmasını ararım. Karısının desteğini değil hırsını, emmisinin yardımını değil yalanını otağa sokan beyden hayır gelmez Gündoğdu. Hala zor da olsa doğru yolu bulmak, alçakta durup hakka gözünü dönmek için vakit vardır ağabey.